Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Nea Smirni'de bir dairedeyiz, 118 metrekare. Bu Nea Smirni'deki evler biraz büyük olanlar, eski olanlar. Yani burası 1975 yapımı aristokratik daireler. Şu mermerleri bayılıyorum. Evde öyle dekore edilmiş. Burası kocaman bir oturma odası. 118 metrekare, iki oda, 2 WC, bir banyo. Çok güzel bir balkon. Burası Vizantium Caddesi. 6. katta. Burası balkonu. Fiyat 290 diye başlıyorlar. Evimiz bu. Gezelim. Birazcık pazarlık payı var. Girişi eski bir şekilde, yani tabii kocaman bir balkonu ve kocaman bir koridoru var. Mutfak böyle. Renoveye ihtiyacı var mı? Türkiye şartları için evet var. Yunanistan standartlarında yok. Burası ufak bir depo alanı. Çamaşır makinesi burada. Videolarımda daha önce söyledim. Yunanlılar biraz daha basit yaşıyor. Bu konuyla alakalı size bir hikaye anlatacağım ama başka bir videoda ve diğer kanalda. Diğer kanalımız kurulduğum Yunanistan yatırım yoluyla oturum izniyle ilgili evleri görmeden rahatlıkla bütün bilgiyi alabileceğiniz kanalımız kuruldu. Şu anda videolar yükleniyor. Onun adresini ve nasıl ulaşacağını size söyleyeceğim. Çünkü zor oluyor. Ev videoları, portföy videoları çok fazla. Burası banyo. Portföy videoları çok fazla ve insanlar o bilgiye ulaşmakta zorluk çekiyorlar. Burası arka oda. Evin 118 metrekarenin çoğu oturma odasına harcanmış. Odalar daha büyük olabilirdi. Mutfak biraz daha değişik bir şekilde kurgulanabilirdi ama böyle yapmışlar. Yapacak bir şey yok. 1975'te burayı yapan insanlar böyle yapmışlar. Bana göre uzun koridor bazıları seviyor. Ben biraz harcanmış alan gibi görüyorum koridoru. Ama şu kapıyı kapattığın zaman da oturma odasıyla evin diğer kısmı birbirinden ayrılıyor. Yunanların da silah merakı var gördüğünüz gibi. Bir sürü eve giriyoruz, bir sürü evdeki hayatı görüyoruz. Evleri görerek de Yunanların nasıl yaşadığını görüp anlayabilirsiniz. Aslında bizden çok fazla bir farkları yok. Ama Yunanlılar biraz daha sade yaşıyorlar. Bana göre Yunanistan'ın önemli bir özelliği, iyi bir özellik olarak söylüyorum. Yolda Arabalar mesela burada çok fazla lüks değil. Öyle lüks şekilde bir yaşantı yok. İnsanlar daha sade yaşıyor. Bu evin mobilyaları sade değil. Ama normal bir Yunanlı bu şekilde mobilya kullanmaz. Burası biraz daha bize yakın bir ailenin evi. Bugün başka yerlerde göreceğiz. Videolarımı yüklüyorum sürekli. Bugün cumartesi. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.